Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Panda ile birlikte Roblox'ta bugün arabayla uçmaya oyun oynuyoruz. Car Jump oyunundayız. Arkadaşlar, burada gördüğünüz alandan ileriye doğru uçmaya çalışacağız arabayla ve en ileriye düşen kazanacak. Motosikletteyim ama ilk kez yani ilk motosikletteyim, sonrasında değişik şeylere dönüşeceğiz. Arkadaşlar, go kart arabasına dönüşüp at arabası olup pembe arabaya dönüşüp bota dönüşüp sonra Tesla Cybertruck'ta en ilerilere kadar gitmeye çalışacağız ve en son lüks yatla uçuyoruz abi ve Transformers gibi Optimus Prime tırı falan da var. <laughs> Abi çok çok şeyler var. Gene simülasyondayız. Gene bu videoda Robux harcamamaya çalışacağım ya. Bu videoda Robux harcamamaya çalışacağım. Elimden geleni yapmaya çalışıp oyunu size en sonlarına kadar ulaştırmaya çalışacağım. Başta like'ınızı bırakmayı ve like'ınızı atmayı unutmayın. Başlıyoruz Panda, neredesin?
Dostum geliyor geliyor.
Tamam hadi geliyor, ben yerden yıldızları topluyorum. Topla. Ne kadar yıldız toplarsak o kadar ileriye gideceğiz büyük ihtimal arkadaşlar. Şu an yıldızlar bize bir enerji oluyor ve enerjimiz doldu. Ne kadar? 59, 64, 68, 77, 80, 81 ve bu şekilde topluyoruz. Değil ödüllerimizden de bunun üstüne o 100 win verdi. Arkadaşlar bir de hediye aldık. 1.8K wins mi? Şaka mı bu abi? Gift'e bastım ve o ben dedim bu oyunda Robux harcamama gerek yok.
Dostum o zaman çok rahatız.
Evet, o zaman rahatız. Robux harcamamıza gerek olmayan bir oyun gibi arkadaşlar. Topladım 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 topladım. Şimdi uçma yerine gidip uçacağım. Panda hala geliyor arkadaşlar. Birazdan girecek. Ben ondan önce geliştim bile. Hehe. Şöyle şuradan gidelim.
Dostum benim şansımı biliyorsun.
Ono. Ona yerde balık var. Allah. Balık yedi beni. Allah seni ne yapmasın. Balık seni yedikten sonra buraya geliyorsun da ben çok ileriye gidemedim arkadaşlar ya.
Dostum zor mu?
Oyun zormuş panda.
Dostum şimdi izle beni.
Aha geldi panda şimdi. Pro panda bitirir bu oyunu arkadaşlar. Topla ya, topla topla topla. Challenge yapıyoruz. Hiç Robux harcamıyorum bu bölümde, tamam mı?
Dostum tamam.
Hiç Robux'suz bir şekilde gelişmeye çalışıyoruz. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde. OP falan diyor. Buradan bir spin de varsa çevirelim arkadaşlar. Varmış arkadaşlar. Ne veriyor bakalım? 100 star hediyesi verdi. 100 star hediyesiyle ben ne alacağım bakayım bir. 2K wins'im var. 5 100 kupa istemiş. 1K 5K. 1K'lık yumurta açabilirim. Okey gelsin. Hadi o kadar ne çıktığını göremedim. Çok heyecanlandım, bastım arkadaşlar. 9.29 veren epik geldi. Aha arkamda benim inek. İnek geldi, inek. Mı inek. Topla bakayım. İnek. İnek nasıl geliyor inek? İnek orada şu an arkadaşlar zıpla zıpla geliyor.
Dostum sen bal mısın?
<laughs> Ben dedim hiç Robux harcamadan gelişeceğim. Ve sıradaki araba içinde 3K kupa istiyormuş. 3K kupa yapalım arkadaşlar. Hemen motosikletten go kart'a geçelim. At arabası falan var uçan ya. O da çok iyi. Aa bura Pro Panda yazıyordu üstünde.
Allah, ben pandanın tarafından mı uçtum? Oo, 1.6K. Ya balık niye beni yiyorsun ya? Düştükten sonra bizi balık yiyor ya. 50 wins aldım. 2.66K aldı. Topla papi, topla papi, topla. Bu oyunda hızlı gelişeceğiz gibi.
Dostum arabaya mı geçiyorsun?
Arabaya geçip sen gelmedin, girmedin oyuna, kaybettin. Pro Panda, Heron Papi. Benim yerim burası galiba arkadaşlar. Ben buradan uçuyorum. Boss boss boss. Çılgın papi. Vay. Şuraya kadar geçersek, zıplarsak orada bir şey var. İleride bir şey var. Liman gibi. O limana gidersek büyük ihtimalle çok fazla para verir.
Dostum harbi mi?
Evet, oraya kadar gitmek lazım. Limanda yüksek ödeme alırız yani, altın ödemesi. Bu arada ben sıradaki arabaya geçebiliyorum. 3K araba gelsin. Arkadaşlar yeni araba hayırlı olsun. Çok güzel bir araba aldım. Burası pet koleksiyonuymuş. Oyuna abone olursan diyor sana ödül veririm diyor arkadaşlar. <laughs> Versene kardeş, versene. <laughs> Olmadığımız için alamıyoruz. Spinimiz var mı? Yok. Artık bize verdiği ödülleri tükettik. O yüzden hızlı bir şekilde gelişelim. Şuraya geldiğinizde de arkadaşlar Atlantis dünyası falan varmış. Orasına da geçemeyeceğiz şu anda galiba. Rebirth atmak ister misin diyor. Rebirth daha fazla kupa verdiriyormuş arkadaşlar. Bu arada bir tane Rebirth attım. Rebirth'te daha fazla kupa alalım. Şöyle topla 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 topla. Gift geldi. Hemen giftimizi alalım. Hahes the Flag diye bir şey geldi. Onu nerede nasıl kullanacağız bilmiyorum arkadaşlar. Evet, yeni arabayla uçacağım şimdi. Yeni arabayla uçacağız şimdi. Bu arada 912 1K'ya bir yumurta daha açalım arkadaşlar uçtuktan sonra. Heron Poppy, benim yerim burası. Hadi araba. Yapıştır. Oo! Araba çok iyi gidiyor ama benim kupam az olduğu için köpek balığı yeme beni artık. Köpek balığı bizi yedi. Kupamız az olduğu için ileriye gidemedim. Şunu alayım. Yani hızımızım, enerjim, kupa dedim. Vay, bir tane daha inek geldi.
Dostum sen bal mısın?
Sana çıkan pere bak, bana çıkan pere var. İki tane 9.29'luk ineğimi taktım. Pandaya yeşil dandi çıkmış.
Dostum ben şanslıydım, bana bir şey oldu.
<laughs> Bu oyunda ben coştum. Bir sürü topluyorum. O limana kadar gidelim arkadaşlar, tamam mı? Amacımız o limana kadar varmak olsun. Şu an petlerle birlikte inanılmaz topluyorum. Aldığımın üstüne 9 katı falan koyuyor. VIP alandan da daha fazla toplanabiliyor ama oraya girmeyelim.
Dostum hep Robux ya.
Evet ya, oraları Robux'ta yapıyor ama oyun gene de bonkör davranıyor bence Panda. Bize ödül verdi. Bak bedava pet verecek 25 dakika oyunda durursak. Tamam, ben bir kere daha uçayım şimdi arkadaşlar. Bakayım ne kadar ileri gidecek. Hadi araba. Hadi hadi. İnanıyorum sana. Yes be. Oo, 2K tutsa geldik ha. O limana doğru gidiyorum. Bu arabayla o limana geçeriz büyük ihtimalle. Şu anda Rabbit geldi bir tane daha. Sizce Rabbit atmalı mıyız arkadaşlar?
Rebirth atsam mı acaba ya? Rebirth atarsan kupan 4K'dan 2K'ya düşer. %40 star koleksiyonun artar diyor. Tamam. Rebirth at panda. Topladığın yıldızlardan daha fazla şey veriyor.
Dostum mantıklı değil mi?
Evet, Rebirth atmalısın bence. Bu arada 5K'lık yumurtayı açacağım arkadaşlar. Birazdan oradan da çok güzel bir şey çıkarsa bu arabayı da değiştiririz. Bu arabayı benim hemen hızlıca değiştirmem lazım. Sıradaki araba ne kadar? Oo, 14.7K istiyormuş. 14.7K istiyormuş, o çok ya. Abi o çokmuş ya. Neyse dur. O sıradaki dünyaya bir gidelim de bakalım. 180 200. Lan ben geleyim bir tane daha 2K'dan yumurta açayım arkadaşlar. Abi kedi nadir geldi bu sefer. Bakalım bir petten 6.86 veriyor. 3 tane de takıldı bu arada. Star Sprinkler Living Reset Gift diyor. Star Sprinkler falan diyor. Ödüller verdi ama onları ha itemden takacağız. Kullan dedim. Kullan dedim arkadaşlar. Bir şeyleri taktım. Oha, daha hızlı gidiyor araba. Bir şey diyeceğim, o hediyelere çantandan kullan.
Dostum ne yapıyor?
İnanılmaz hızlandırdı arabamı şu anda. Hadi buradan da uçalım. En ileriye kadar gideceğim. Hadi araba. Woohoo! Vay be, şurayı bir geçemedik. Şu limana bir gitsek var ya. O limana gitsek çok güzel şeyler olacak oradan. Oha, 6.76K winsim oldu arkadaşlar. Bir kere daha öyle uçarsak sıradaki arabaya geçerim ben zaten. Star Sprinkler 9 dakika sonra gelecekmiş. Sanırım o çok özel bir ödüldü. Bir kere daha uçalım arkadaşlar. Hadi oğlum, hadi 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 hadi. Aa, o buna basınca nereye uçtuğunuzu değil nerede olduğunuzu mu görüyorsunuz? Böyle değişik bir şey oluyor. 14.38 oldu. Bir kere daha uçuyorum arkadaşlar ben. Yapıştır. Oo, bir şu uçuşa bak. Köpek balığı hazır bekliyor. Yeme beni, yeme beni, yeme beni. Beni midesine indirdi. <laughs> Arkadaşlar Kars'a basıp sıradaki arabaya geçebilirim. 14.7K'lık arabaya geldi bakayım. Ana bu ne?
Dostum at arabası.
<laughs> Bu ne?
Dostum beni gördün mü?
Vay, yarış arabasına geçmişsin. <laughs> Günaydın, biz o arabadan bu arabaya geçtik. Aa, arkasına yıldızları toplama arabası. Arkana yıldızları topluyorsun panda bu arabada.
Dostum var ya çok ballısın.
Ya ne balı ya, ben normal oynuyorum. Hiç Robux harcamadım ya. Genelde sen şanslı olursun açtıklarında. Bugün ben şanslı oldum. Çıkarttığım petler çok iyi çıktı. Oo panda bu arabayla inanılmaz toplanıyor. Arkadaşlar bu arabaya geçmek lazımmış. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten aşırı fazla ve hızlı topladım. Arkama bir sürü yıldız topladım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Pet açalım mı? 5K'lık. 5K'lık açalım arkadaşlar. Bakalım ne oluyor. Hadi gelsin bakalım. O efsanevi geldi. Ya ben bugün ballı mıyım? 13.12 veriyor abi ya.
Dostum ya. Ben de ondan istiyorum.
Onu açman lazım ya. Trade atma var mı arkadaşlar? <laughs> Trade varmış bu arada. Oyunun sonunda sana bunları gönderebilirim belki panda. Bu arada sıradaki arabaya geçelim. 660K mı? Barbie arabası mı? Barbie car diyor. Barbie arabasına geçeceğiz arkadaşlar. 660K nasıl yapalım abi, dur bakayım. Bu daha mı hızlı uçuyor acaba ileriye falan? Oo panda! Limana kadar gideceğim neredeyse. Evet, oraya kadar gideceğiz arkadaşlar. Oho, bu arabayla nereye geldim? 37K yaptım. Arkadaşlar giftimiz var yine. Star Cloud diye bir şey geldi yine. İtemden Star Cloud diyor. Oo, bu diyor sana diyor bir sürü diyor şey verir diyor. O bir çok güzel oyunmuş be. Star Cloud, Mulut, Star bir sürü hediye veriyor. 660K nasıl yapacağız ama yaparız arkadaşlar. Bu arada Rabbit atmak için ne kadar 130K wins istiyormuş. Bence Rabbit atmalıyız. Rabbitler çok mantıklı arkadaşlar. Ne kadar fazla Rabbit o kadar iyi oluyor. 1.36, 38. Bir şey söyleyeceğim. 37. Bir daha uçacağım ben. Bir daha uçayım hadi. Hadi aslanım benim. Gideriz abi, oraya gideriz. Orada çok büyük bir ödül alacağız gibi geliyor bana. Aha gidiyorum oraya. Harbiden geldim. Aha geldim oraya. Aha geldim oraya. Oha. Sıradaki yeni dünyanın kilidini açtım diyor. Ben yeni dünyaya geçtim. Panda.
Dostum harbiden mi?
Evet. Bakayım bir arkadaşlar. Aha Atlantis'e geçtim. İkinci dünya. Vay. Atlantis. Bu arada pandayı hala görebiliyorum arkadaşlar. Ama temamız Atlantis teması oldu sanırım. O Atlantis yumurtalarına bak. 2 milyon mu? Buranın en pahalı yumurtası. 52K'lık yumurtası var. Atlantis'ten bir yumurta açalım. Oo, çık geldi. Arkadaşlar çok çok iyi bir... Oha. Tepeden aşağı buluttan bir şey yağıyor. Buluttan aşağı bir şey yağıyor, onu topla. Az önce topladım 187 oldu. Bulutun altında durarak yıldız topluyoruz. Arkadaşlar bulutun altında durup bir şey topluyoruz.
Dostum bu da soyun.
Oyun çok iyi, oyun çok iyi. Bu arada yeni pedimiz geldi arkadaşlar. En iyi taktiğimi tak 23.63 veriyormuş. Bulutun altında dur, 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 dur. Bulut nereye gidiyorsun? 310. Bulut nereye, ben oraya arkadaşlar. 104K enerji oldu bu sayede. 105K oldu. Şimdi o kadar çok ileriye gideceğiz ki arkadaşlar bulutun altında durduğumuz için. He, bulut bana çıkmış da olabilir sadece. 56K oldu, ben gideceğim şimdi. Bir bakayım ne kadar bir faydası var arkadaşlar. 107K enerjiyle gideceğiz sanırım. Aa, hayır. Dostum düşündüğüm olmadı galiba. Ha, bu benim düşündüğüm gibi olmadı. O kadar fazla fark etmedi. 58K'mız var. Bu haritada bulutlar galiba böyle standart uçuyormuş arkadaşlar. O neyi arttırdı onu anlamadım ama. Sıradaki arabaya geçmem lazım benim. Barbie arabasına. Atlantis'ten Barbie arabasına geçelim acil. Topla topla 2.12.
Arkadaşlar biraz zorlaştı sanki buradan sonra ya. Bir tık buradan sonra zorlaştı gibi ama dur toparlayacağız. Şimdi 52K'lık yumurtayı da açabiliriz. Bir tane daha 50'lik açalım arkadaşlar. Wins'imiz gidecek ama bir şey olmaz. Bobcat geldi. Bobcat ne kadar? 15 veriyormuş ya. Tüh. Wins'lerimizi açmayaydık iyiyim. Tamam, en iyi petlerimiz takılı. Craft all diyor. Craft dememize gerek yok. Bu şekilde bir hareket edelim. Şöyle dönebildiğim kadar döneyim. Haydi papi gir oraya, yapıştır papi. Çok ileri git. Çok ileri git. Buraya gitme ya. 24K'ya kadar gitti. Oo, bir şey söyleyeceğim. O kadar çok wins veriyor ki. Arkadaşlar sürekli uçup arabayı alalım hemen.
Dostum daha mı iyi?
Evet. Atlantis'te wins'im çok fazla oldu. 94K verdi. Araba zaten ne kadardı? 600 müydü? 600'ü yaparız biz şu an burada. Şöyle bir tur daha atayım. Bu arada itemlere bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Oo, çok hızlıyım şu anda. Çok hızlıyım. He, arkadaşlar buluttan yağan star hediyeleri, star enerjisi ne işe yaramış biliyor musunuz? Şu 167. Burada yıldızları toplarken ki hızlı gitmenizi sağlıyormuş. Yani buluttan topladığım o şeylerle burada hızlıca yıldız toplayabiliyorum. Buradaki hızımızı arttırıyormuş. Uçmadaki hızımız değil. Okey, şimdi yeni anladık daha bunun ne olduğunu.
Dostum ben de geçtim o arabaya.
Ben Barbie arabasına geçeceğim şimdi. 3K enerji yapıp uçmaya başlıyorum. Barbie arabası geliyor panda. İzle. Ben Barbie arabasına geçiyorum. Oyunu da bitireceğim bu arada. Bu oyunu bitirmek istiyorum. Bu arada buraya kadar izleyenler like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı unutmayın. Abiniz coştu bugün. Ya gene 24K'ya geliyorum ben. Niye böyle oldu? Daha ileriye nasıl gideceğiz ya? Oyunu niye zor yaptınız kardeşim? Rabbit atmayacağım arkadaşlar ya. Atayım mı Rabbit? %80'den kaça çıkaracağım? Bir 600K yapayım, Rabbit'i öyle atacağım ya. Arabayı almak istiyorum 600K'lık. Biraz daha topla. Barbie arabasına geçme zamanımız geldi artık. Hızlıca ona geçmezsek oyunun gerisine düşeceğim. Panda bana yetişiyor çünkü. Open diyor burada da. Aaron Papi hadi. Oo, şurada VIP uçma yeri var ya. Keşke orada olsak. 257 oldu. Böyle böyle 600 yapacağız. Hadi. Neymiş bu bakayım buradaki? Bu nasıl bir şey abi? Aa, oradan kaymama izin vermiyor işte. 312. Abi 2 milyona gidiyor adamlar.
Dostum onlar pro pro oynamışlar.
Kaç sene, kaç yıl oynadınız abi? Oha, iki katı wins gelmiş arkadaşlar. Kullan dedim. İksirden iki katı wins geldi. Hadi. Hadi yapacağız. Şimdi yapacağız. Barbie arabasını alacağız.
Uç papi. O 480 oldu. İki katı wins de mükemmel oldu şu anda. Harika bir şey yaptık arkadaşlar. İki katı wins her zaman en iyisi. Hadi. Oha 591.
Dostum onu nereden aldın?
Oyunun içinde beklediğinde hediyelerden veriyor iki katı wins. Birazdan pet alacağız zaten. Çok az kalmış bedava. Oha araba geldi arkadaşlar. Araba geldi, araba geldi, araba geldi. Barbie, Barbie, Barbie. Barbie arabasına geçtikten sonra 150 milyona Cybertruck var ya. Uf arkadaşlar çok iyi. Barbie arabasına geçtim. Oo.
Dostum çok kimse.
<laughs> Barbie arabası çok iyi değil mi? Şimdi hemen topla. Enerjimiz 3 nokta. Rebirth atabilirsin diyor. Yo rebirth atılmıyor. Şey çıkmış ama rebirth atamıyoruz. Tamam hemen rebirth atalım şimdi o zaman. Wins'imiz var zaten arkadaşlar. 3 katı mı 4 katı mı ne veriyor? Çabuk çabuk çabuk. Bu arada shop'a da hiç bakmadım ben ne vardı. Ama yok bu bölümde Robux kullanmadım bak gördünüz. Arkadaşlar rebirth ne kadar istiyordu? Al sana rebirth işte. Al. Attık mı? 924K wins istiyor sıradaki rebirth için. Onu da yaparız şimdi bekle. Woohoo! Barbie! Ha rebirth attıktan sonra sıfırlandı doğru. Benim acil yıldız toplamam lazım yine. Şimdi hemen topla. Bak bulutun altından o şeyi alalım. Bak onun altında durunca buradaki hızımız artıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi sıradaki yumurtası ne kadar buranın? 260K, 760K, 2 milyon. Benim burada pahalı bir yumurta açmam lazım. Şimdi ilk aşamada amacım olmalı. Ya bulut bana daha fazla ver ya. Buluttan çok alamadım. Neyse şöyle. Acil toplamam lazım. Ya böyle toplarsınız arkadaşlar ya da o şekilde de toplanabiliyor yani. Bulutun altında durarak da bakın bu şekilde toplayabilirsiniz. Ondan da size yağıyor. 28. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Buluttan aşağıya daha çok yağıyor sanki.
Dostum daha çok toplanıyor değil mi?
Aynen. Bir şey söyleyeceğim bir de sıradaki bölüme geçmek istiyorum ben ama. Hadi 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 daha fazla versin lütfen. Benim çok çalışmam lazım şu anda ya. Bir daha bu uçayım. Wins'imiz vardı o bitmesin arkadaşlar. Kaç dakika verdi bilmiyorum. Ya yine 8K'ya kadar mı geliyoruz ya? 85 oldu. Buranın sıradaki yumurtası ne kadar? 260'lık yumurta açmam lazım acil. Ama acil 260'lık yumurta açmam lazım. Nasıl yapacağız? Çok bu yıldızlardan toplamam lazım ya. Bana star bir şey gönderin lütfen ya. Abi lütfen 1K olup hemen 200'lük yumurtayı açayım. Enerjimizi 1K yapıp Barbie arabasıyla 200'lük yumurtayı açalım. Tamam. Gidiyoruz. Bu arada Propanda ile aramızda ne kadar fark var arkadaşlar? Üf.
Üf. Çok iyi gitmiş panda da. Bir şey söyleyeceğim, sen beni geçmişsin galiba.
Dostum nasıl?
Sen beni geçmişsin galiba. Harbiden sen daha iyi oynuyorsun şu anda. Nasıl olabilir bu? Ama ben arabada öndeyim. Ben arabada Barbie'ye geçtim. O seviyede benden daha ileride şu an. Birbirimize yakın gidiyoruz. Çok büyük bir kapışma oluyor şu an. Aa, pedi altın yapma yeri var. Ona da bakalım. Evet, lütfen köpek balığı beni yeme. Oy, atladı ve yedi. 260'lık yumurtayı açacağız hadi. Hadi dostum hadi. O be panda nereye gidiyor?
Dostum ben böyle oynarım işte.
Nasıl yapıyorsun ya? Arkadaşlar bu gidiyor, sonsuzluğa gidiyor neredeyse. Abi şunun uçuşa bak ya. World 2'de mi bu acaba? Arkadaşlar nasıl bitireceğiz bu oyunu? Zormuş. Bak bak bak, yumurtadan ne çıkacak şimdi izle. Oo, nadir geldi. Oo, 28 veren geldi.
Dostum benden de çıkacak şimdi.
Bak bak ne kadar çok hızlı artıyor bak. Wow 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 wow. Oha, araba Barbie'ye geçmiş ya. Arkadaşlar Trace. Ana Trace varmış ya. Allah seni ne yapmasın ya.
Dostum ben ondan geliştim.
Ya abi ya, ben Trace'i daha yeni keşfettim. Ya biz niye böyle oynuyoruz arkadaşlar? Şaşkın tabii. Hemen Trace alıp daha hızlı gelişip onu geçebilirim o zaman çabuk. Barbie arabası uç. Çok iyi uçamadık. 86K wins oldu, hemen Trace alalım oradan arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Ben bu altın yapma makinesi sanıyordum. %25 fazladan wins verecekmiş. Oo, bir şey söyleyeceğim. Arabayı da hızlandırdı gibi sanki oradan aldığım şeyle. Trace'le. Bu arada Trace aldı. Gift verdi arkadaşlar. Tiny Wins Pack verdi. 180k bir şey verdi. Bu arada takmamışım. Şimdi taktım arkadaşlar Trace'i. Aa, bir dakika, oradaki 200k'lık Trace'i alalım şimdi, durun. Çabuk. <laughs> Bu bir VS'ye döndü şu an.
Dostum ne oldu?
Aa, geliyorum, yetişeceğim şimdi. Sen iyi güzel orayı çözmüşsün. Ben orayı çözemedim. 274k aldı. Hemen gidip arkadaşlar oradan şunu alalım. 200k almak ister misin? Aldım ve taktım. Yeşil green bir trail var arkamda. Ya bütün olay hızınızı arttırmakta ama rebirth atınca hız sıfırlanıyor. O çok kötü. Bu arada sıradaki araba ne kadar istiyor arkadaşlar? 3,5 milyona speed bot'a geçeceğiz. Yapacağız mı bu videoda? Yapacağız arkadaşlar. Beklemede kalın, videonun sonunda speedbot'a geçeceğim ben abi. Speedbot'a geçmeden oyundan çıkmayacağım abi, bekle. Speedbot abi, yapacağım bu iş. 2K wins oldu. Şey oldu, star oldu. Tam böyle uçayım bakayım ne kadar verecek arkadaşlar. Çünkü üstümüzdeki şeyle de fazladan verebilir. Uf, pandaya bak nereye gidiyor. Benim biraz daha ilerime düşüyor. 214 oldu. 214 oldu. 760'lık yumurtasını açarsam çok iyi olur. Hadi. Hadi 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 hadi. Woohoo. 355 oldu.
Dostum çabuk bulut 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 bana bir şeyler gönder bulut. Heh, bulut bana star hediyesi ver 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 ver. Güç ver bulut, güç ver bulut. Bizim gücümüzü arttır bulut. Tamam, buluttan topluyorum arkadaşlar. Buluttan toplamak da aşırı mantıklı bu arada. Şunu 3K yapıp direkt atlayalım. Evet. Gönder bulut. 2.4 oldu. Çabuk git çabuk git çabuk git. Bu kadarla pandayı geçelim hemen arkadaşlar. Pro pandaya bak ya. 3 rebirth'i var. Oo. O arkadaşlar bulutla çok iyi zıpladım. Ondan çok toplamak lazım işte. Hadi. 750'lik yumurtayı açacağız. 674. Dostum yetişiyor mu bana ya? <laughs> Geliyorum geliyorum. Ben o trace'i daha yeni çözdüm. Uhu. Dostum. 833K oldu arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Bir trailer'e bakalım ne varmış. Uf. 1,5 milyona iki katı wins veriyormuş. Arkadaşlar şuradan şu nadir petten yumurtadan bir çıksa var ya. Ya Kamel şey geldi. Nadir geldi ya. Aa, 51 veriyormuş. Arkadaşlar 51 veriyormuş. Yani fena değil ama çok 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 iyi olabilirdi var ya. Hadi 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 Speedbot'a senden önce geçeceğim. Ki bakalım kim geçecek Speedbot'a. Dostum büyük kapışma. Büyük kapışma başladı. Bakalım Speedbot'a kim geçecek? Bulut gitti bu arada üstümüzdeki. Çok büyük bir kapışma oluyor sevgili seyirciler. Roblox'ta dünyanın en büyük kapışması. Hadi bak. Vay! Şuraya doğru uçacağız gibi. Yeni rekorumu kırdım bu arada. 349K oldu arkadaşlar. Arka arkaya uç papi hadi. Wins paketim var. 6 dakikası var onun arkadaşlar. 625 oldu. Bu arada şey ne kadar istiyordu? 3,5 milyon istiyormuş. Yaparım var ya, 3,5 milyon zor değil. O şeyi alıp hemen yaparız. Arkaya trails'ı alalım arkadaşlar. Hemen yapalım onu. 2.88 oldu. Çabuk papi. Bir daha hadi yapıştır. Bu arada benim tıklıyorum böyle arkadaşlar. Tıklayasım geliyor. 1.17 oldu. Rebirth atmamı istiyor şu anda. Rebirth atmayacağım. Rebirth atmayacağım. Trail alacağım. Oo, üstümdeki efektlere bak be. 1.45. 1.5 mi istiyordu? Kaç istiyordu? Bir kere daha uçalım hadi. Sonra hemen gelişelim. Woohoo! Dostum. Dostum. Ne yaptın? Trailer alıyorum şimdi. Şuradaki en güçlü ışığı alacağım panda. Oha, 1.5 milyon. %100 wins'imi arttırırmış. Midnight. Midnight ışığı taktım arkama. Vay. Şu anda wins'im mevcuttan daha fazla olacak. 2 katı olacak. Ve 3 milyon yapıp Speedboat'a geçeceğim. Spin bir tane daha verdi mi diye bakalım. Vermedi. Arkadaşlar bedava peti de bu arada. Ah.
Bir dakika. 500 wins diyor. Aldım. Complete 3. Tamam, 25 dakikamı tamamladım. Bedava peti vermem lazım. Bir şey söyleyeceğim. Bu bedava peti vermedi be. Bütün görevleri yapmamıza rağmen claim for free diyor. 25 dakikayı daha yeni mi tamamlıyorum acaba? Bekleyin bakayım arkadaşlar. Belki çıkar. Onu vermesi gerekiyordu çünkü. Hadi bakayım. Ve şuraya kadar geliyoruz. Proman da 4 rebirth'e geçmiş bu arada. 607 oldu arkadaşlar. Sen rebirth atıyorsun, ben bot alacağım. Oo. He, birazcık ileriye zıplıyor. Bedava peti verseniz abi ya. Bedava peti vermiyorlar arkadaşlar. Hemen 3 milyon yapacağım hızlı bir şekilde, bot alacağım. Buf. 1.36 oldu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Şu günlük ödülden claim. Niye vermiyorsun ya? Ödül veriyordu bu. Ödül vermeyi bıraktı. İki katı star hediyesi veremeyecekmiş birazdan. Birazdan iki katı star hediyesi alacağız arkadaşlar. Bakayım bir daha. Yok, bedava peti vermiyor. O sağlık olsun. 3 milyon yapıyorum neredeyse. Speedbot denen şeye geçeceğim sonrasında ne? Erol Poppy. 2.5.
Dostum helal olsun ha. Gene alacağım benden önce.
Evet. Hadi Poppy. 2.88 şu anda uçtuktan sonra bota geçebilirim. Ve Speedbot geliyor arkadaşlar. Evet, geldi arkadaşlar. Anam 3.5 milyon istiyormuş yani, pardon. Bu da al al bitmiyor. Hiç Robux harcamadan böyle geliştik yani. Gene de iyi geliştik bence, fena değiliz. Ve arkadaşlar Speedbot geliyor. Şu anda gördüğünüz üzere 3.5 milyon. Hayırlı olsun arkadaşlar. Anında Speedbot. Oo! Haritada bir tek bende var ha. Haritada bir tek bende var ha.
Ben de alacağım.
Panda <laughs> da alacakmış şimdi. Şunu takip edelim hemen. Sıradaki arabamız 150 milyonluk Tesla Cybertruck. Onu da alacağız arkadaşlar. Beklemede kalın. Şimdi hızlı bir şekilde gelişeceğim arkadaşlar ve Cybertruck'ı da size göstereceğim. Şimdi biraz gelişme zamanı. Arkadaşlar 155 milyon oldu. Arkadaşlar bir sonraki dünyaya geçtim ve 155 milyon para yaptım. Botla birlikte inanılmaz bir para kastık ve şimdi Cybertruck geliyor. Size söz verdiğim gibi Cybertruck'a geçiyorum.
Dostum seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim Probanda. Artık oyunun da ve videonun da sonuna geldik arkadaşlar ve 150 milyonluk Cybertruck'ın kilidini açıyoruz. Ve Tesla Cybertruck. Bu arada yanda bir tane adamda da var arkadaşlar. Burası bu harita proların serverı. Yani çok sağlamlar var ve burada da teleport yerinde Alien uzay planeti kaldı. 4. dünya. Artık ona da geçemeyeceğim. Bayağı yorucuydu çünkü arkadaşlar. 13.94 enerji kastım ve Cybertruck'a geçmeyi başardık. Bu arada arabanın içinde çok <laughs> garip görünüyorum. Ama dur bakalım, şuradan bir yerden kayacağız. Şuradan gidelim. Ve Erol Bobby gidiyor. Cybertruck'ta 2.1 milyona kadar 20 milyon veriyor arkadaşlar. Bu bayağı iyi. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Umarım da oyunu sevmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Çok güzel bir oyunda. İzleyen herkese teşekkür ederim. Sonraki bölümü videolarda görüşmek üzere. Cybertruck'a geçtik arkadaşlar. Çok iyi. Hoşçakalın ve bay bay.